Çeşidi de farklı, erkenci bir çeşit. Şu an hasada gelmek üzere yani birkaç gün sonra hasat yapmayı planlıyoruz. Biz de babamla beraber devam ettik. Evet, üstüne koyduk. Evet.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu da küçüğümüz e, Yiğit'in oğlu. Hemen çıkartalım. Söyle.
Biz önce topraklıyla başlamıştık. Çünkü bir gün ama bu mesela
Yani genelde perakende satıyoruz aslında. Oraları değerlendiriyor. Burada manavlara, marketlere alıyor. Hem işe başlaması açısından daha iyi. Ne kadar erken başlarsa o kadar iyi yani.
Sen bununla oyna, bununla oyna, bak bununla oyna.
Mesela başkanım.
Bir aradalar zor da olsa bu güzel müziklerle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, bugün Dikilimiz için ama yalnız
Yahşibey, Bademli ve Denizköy mahalleleri başta olmak üzere toplamda sekiz bin altı yüz dekartın beş yüz kırk beş çiftçiye can suyu olacak hem de damla sulama yöntemi kullanarak kuraklığa karşı yüzde elli su tasarrufu sağlayacağız. Koruyacak. Kuraklıkla savaşan çiftçilerimize
Bölgemiz tarım bölgesi. Bu bölgede verimli topraklarda e, pek çok değerli ürün, pek çok değerli tarımsal ürün yetişiyor. Ve bu ürünler aynı zamanda İzmir Limanı ve yakın limanlar üzerinden de sadece bu bölge için değil, e, diğer ülkeler için, diğer şehirler için de e, çok büyük değere sahip. Bu dönemde kuraklık ve havanın aşırı sıcak olması nedeniyle bir taraftan da aslında hiçbir çiftçinin suçu olmayan piyasa koşulları nedeniyle tarım yapmak, bir şeyler üretmek gerçekten çok zor oldu.
Her zamankinden daha zor. Çok zorlu şartlarda bir şeyler ekip dikmeye, yetiştirmeye, hayvancılık yapmaya çalışsalar da nihayetinde e, geçinemiyorlar. Ne borçlarını ödeyebiliyorlar ne de kazançları onların geçinmelerine yetiyor. Bu gidişat kötü. İklim krizini durduramıyoruz. Topraklar çölleşmesin, tarım bitmesin, gıda eksiği olmasın diye kafa yormak, bir şeyler yapmak zorundayız. Devletin kurumları, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları ama bunun yanında herkesin bu mücadelenin bir parçası olmasıyla gerçekleşebilir ancak. Dünya ve Türkiye şöyle bir lükse sahip değil. Ben burada oturayım, işin sadece eleştirisini yapayım. Evimde televizyonda bir şeyler dinleyeyim, arada bir sosyal medyada tıkır tıkır bir şeyler yazayım. Böyle değil. Herkesin üzerine düşen sorumluluk olduğunu hepimizin bilmesi lazım. Bilinçsiz davranma hakkı artık hiç kimsede yok. Tarım ülkemizde can çekişiyor. Çok büyük su sıkıntısı var ve doğru tarım politikaları olmadığı için de bu sorun hızla büyüyor. Böyle giderse gerçekten gençler hiçbir şekilde tarımla uğraşmamaya başlayacak. O zaman kim yapacak tarımı? Birilerinin bu gidişata dur demesi lazım ve bir şeyleri değiştirmeye başlaması lazım. İzmir Büyükşehir Belediyesi uzun yıllardır tarım için desteklemek adına çok çalışan bir belediye. O yüzden içimizde çok değerli arkadaşlarımız var. Çok değerli birikime sahip insanlar var. Önemli bir birikim var. Ama yeterli mi? Değil. O yüzden bizler geçmişten aldığımız bayrağı daha ileriye götürmek, daha yükseğe taşımak için daha çok çalışıyoruz. Bugün burada son yıllarda giderek artan kuraklığın sebep olduğu susuzlukla ilgili bir taraftan gerekse su tüketimini azaltacak, diğer taraftan tarıma önemli destek olacak bu değerli e, tesisin hizmete alınışını birlikte yine e, gerçekleştiriyoruz. Örnek olacağına inanıyorum. Bu sulama göletinin suyunun en verimli şekilde kullanılması bu sistemle bir kez daha ispatlanmış olacak. Bu tesis üreticilerimizin yıllardır beklediği suya kavuşmasını sağlayacak. Bir taraftan aslında yeraltı su kaynaklarının da korunmasına yardımcı olacak. Bölgedeki üreticilerimizin güçlenmesine bu şekilde katkıda bulunmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Doğal kaynaklarını sürdürülebilir şekilde kullanan bir tarım kenti için gelecek nesillere yaşanabilir bir doğa bırakmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Bugün gerçekten bölgemiz için çok önemli bir gün, çok önemli bir yatırımın açılışındayız. İklim krizinin çok yoğun yaşandığı, yaşandığı, suyun ve kuraklığın e, çok ön plana çıktığı bugünlerde burada yapılan yatırım Değeri anlatılmakla bitmez. Ben de çiftçi bir aileden gelen, çiftçi bir kardeşiniz olarak suyun, sulamanın kıymetini gerçekten çok çok iyi bilirim. Bu dönemde buraya yapılan yatırım gerçekten müthiş önemli. Onun için bu proje için ne kadar teşekkür etsek azdır.
Bugün burada ortak amaçlarımız doğrultusunda bir araya gelmiş bulunmaktan memnuniyet duymaktayım. Kooperatifin özünde dayanışma, şeffaflık vardır. Sayın Başkanım, <clears throat> göreve geldiği günden bu yana tarımın geliştirilmesinde, üreticilerin desteklenmesine yönelik attığınız adımlar bizler açısından son derece kıymetlidir. Bugüne kadar projenin yapımında emeği geçen, alın teri döken İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarım Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na, proje yapımını işin, yapım işini üstlenen müteahhit firmaya ve ekibine teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dilerim. Saygılarımla.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederiz efendim.